İstanbul'dan geldim biraz önce ve ilk defa bir eski Türkiye'yi özlemiştim. Burnumda tutuyordu. Eskişehir'de onu gördüm. Lanet olsun şu başörtüsü, lanet olsun şu turban denen nesneye.
Türban, Türban bu ülkedeki gericiliğin hem de dinci gericiliğin, şeriatın simgesidir ve şiddetle reddettiğimi ilan etmek istiyorum.
Bak Melih Bey. Bu, bu turbanlılardan yarın öbür gün hiç kalmayacak bu ülkede. Çünkü başlar örtülünce beyne oksijen gitmiyor. Düzgün düşünemiyorlar. Başlar örtülünce beyne oksijen gitmiyor. Düzgün düşünemiyorlar.
Türban kısmı tedirgin etmekten çok rahatsız ediyor demek daha doğru.
Neden?
Çünkü hani neden? E, biz Atatürk'ün çocuklarıyız ve bize hayatımız boyunca öğretilen bir kılık kıyafet kanunu var ya, biz hep onun peşinden gittik ya.
Atatürk Türkiye'sinde, Cumhuriyeti'nde böyle bir örtünme biçimi yok. Sümerler döneminde fahişeler şey yapılmasın diye, afişe edilmesin diye yüzlerini örterlermiş. Gizli to- dolaşırlarmış toplum içinde. Sebebi de o. Bazen acaba bir bağlantısı var mı diye düşünmeden edemiyorum.
Yine, yine e...
Ya böyle bir, yani böyle bir ahlak dışı yaklaşım olabilir mi? Böyle bir ifade olabilir mi?
Bir an önce Tayyip Erdoğan'ın istifa etmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye Atatürk'ün kurduğu bir ülkedir. Ben de bir Atatürk kadınıyım. Çağdaş Cumhuriyet kadınıyım gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
C H P'lisiniz. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı işleri doğru buluyor musunuz?
Lan kardeşim ben e, Atatürkçüyüm.
Ama Allah bir adım yani.
Yani, Bunu yüzünü böyle bağlayan bir
Ama siyaset insan için, siyaset insan için ve her türlü yani, Hayır bir dakika.
olabileceği benim aklıma gelmiyor.
Türkiye'yi biliyorsunuz. AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan olmadan önceki Türkiye'yi biliyorsunuz. O Türkiye nasıldı? Bu Türkiye nasıl?
Abi şimdi bak e, ben açık söyleyen. Erdoğan'ın yaptıklarını kıskanıyorum. Fakat Erdoğan bizim yaşadığımız gibi yaşaması lazım. Bir birasını içecek, rakısını içerse biz ona veririz oyumuzu yani. Açıkçası yani.
Tabii ki hayır.
Neden efendim?
Yani A K P olduğu için hayır. Recep Tayyip Erdoğan olduğu için hayır. Yani e, özgür ve cumhuriyetçi olduğumuz için hayır. İzmir olduğu için hayır.
Peki Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı da başka birisi olsaydı o zaman fikriniz değişir miydi?
O zaman belki düşünebilirdim. Hani o, o derece Sabit fikirliyim o konuda.
Yani bir C H P'li şu demek, profesörüyle cahili aynı seviyededir. Bakış açıları, şey açıları aynıdır. Onlar Atatürk denildiği zaman rakı içecek, kadınlar da e, modern giyinimli olacak. Atatürk anlayışları bu. Dinden, şundan, bundan e, uzak, ne teknolojiden haberleri var, ne devlet yönetiminden haberleri var, ne devletin o kuruluş aşamasında geçirdiği <clears throat> zorluklardan haberleri var. Bunların hiçbirini okumazlar. Ta bin sekiz yüz yetmişlerde bizim tıp fakültelerimizde, bizim edebiyat fakültelerimizde kızlar okuyordu. Kız okulları vardı. Yani kadın sanki cumhuriyetle geldi. Halide Edip Cumhuriyet'in okullarından mı yetişti ya?
Ama bir adımdır yani.
Allah Allah. Yani bunu yüzünü böyle diye bağlayan bir kafanın için aydınlık olabileceği benim aklıma gelmiyor.
Ama siyaset insan için. Siyaset insan için ve her türlüsü için. Yani hayır, bir dakika.
Hiç.
Siyaset
Türban, Türban bu ülkedeki gericiliğin hem de dinci gericiliğin, şeriatın simgesidir ve şiddetle reddettiğimi ilan etmek istiyorum.
Kılık kıyafetinden dolayı kapı dışarı edilen öğrenciler, dereceye girip ödül almaya hak kazandığı halde sahnede ağzı kapatılarak indirilen genç kızların görüntüleri bu dönemin utanç sahneleri olarak hafızalara kazanmıştır.
Bir okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Dereceye girip ödül almaya hak kazandığı halde sahnede ağzı kapatılarak indirilen genç kızların görüntüleri bu dönemin utanç sahneleri olarak hafızalara kazanmıştır. Yani bir kız birincilikle bitirecek ve o kıza siz diplomasını vermeyeceksiniz. Bu yenilir yutulur bir iş mi ya? Bu katlanılır bir iş mi ya?
Ve bunu Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Neymiş? Başında başörtüsü varmış. Bu katlanılır bir iş mi ya? Başında başörtüsü varmış. İşte bu millet bunları affetmedi. Ve affetmeyecek. Yani siz uzaya füze gönderdiğinizde başörtüsüne mi takıldı ya? Yani siz uzaya füze gönderdiğinizde başörtüsüne mi takıldı ya? Bu nasıl bir yaklaşımdır? Öbür tarafta birincilikle bitirecek ve siz onun kalkıp da bırakın diplomasını vermeyi, tekme, tokat, polisiyle, her şeyle sahneden dışarı fırlat atacaksınız. Bir baba olarak benim bunu kabullenmem mümkün değil.
Allah'a dayan, Allah'a dayan, saye sarıl. Saye sarıl. Hikmete ram ol. Hikmete ram ol. Yol varsa budur, yol varsa budur. Bilmiyorum başka çıkar yol. Bilmiyorum başka çıkar yol. En büyük rahatsızlıkları da senelerdir pervasızca kullandıkları imtiyazlarını kaybetmiş olmalarıdır. Tahammülsüzlüklerinin asıl sebebi budur. Siyasi edebi, entelektüel ahlakı bir tarafa bırakarak saldırmaların nedeni yine aynıdır. Biz elbette dünyaya marjinal ideolojilere adeta at gözlüğünden bakan bu çevreleri nazarı dikkate almadık, almıyoruz. Yeyse düşmeden Allah'ın yardımına güvenerek sorumluluklarımızı bir hakkın yapmak, zoru kolay kılacak güçlü bir iradeye sahip olmaktır. İşte biz son on altı yılda bunu başardık. Gecemizi gündüzümüze katarak önce hayalleri hedeflere, sonra hedefleri de gerçeğe dönüştürdük. Bir an olsun karamsarlığa, ümitsizliğe kapılmadık. Eski Türkiye sevdalılarının menfi propagandalarına kulak asmadık. Milletin bize verdiği emaneti sokak çapulcularına, ihanet çetelerine, terör örgütünün vandallarına teslim etmedik.
Bu tamamıyla siyasal amaçla kullanılan bir oyundur.
Türkiye halk egemenliğine dayanan laik ve çağdaş bir cumhuriyettir.
Geleneksel alışkanlıktan örtülen başörtüsü ile ideolojik boyutu olan başörtüsü yahut türban şeklinde ayrımının çok net bir şekilde yapılması lazım.
Amaç toplumu ileriye götürmek ve özgürleştirmektir.
Şimdi şu var, e, tek tük olup müsamahayla bunu yapmak başka, bunlar toplu olarak gelip bunu bir hak olarak talep ettikleri zaman sorun başka.
Başörtüsü dini inançlar için değil, siyasal bir simge, bir siyasi hareketin göstergesi olarak kullanılmaktadır.
Ee, şimdi eğer siz bir topluma e, değişim, e, bir zamanlar Özal'ın istediği gibi dönüşüm, transformasyon yaptırtmak istiyorsunuz veyahut da devrim boyutunda bazı şeyler yapmak istiyorsanız, tabii ki insancıklara sormayacaksınız acaba bunları istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye.
Bizim amacımız toplumu çağdaşlaştırmak.
Şunu soruyorum Nur Hanım'a. Siz kimsiniz? Siz Tanrı mısınız? Siz hangi ahlaki yetkiye dayanarak toplumu çağdaşlaştırma gibi bir idealin peşinden koşuyorsunuz?
Sizin ahlaki bir kaygınız olmayabilir ama bizim var.
Mesela ben, mesela ben, ben bu toplumun bir parçasıyım. Ve çağdaşlaşmak istemiyorum. Ne, neden benim hayatımla ilgili hesap yapıyorsunuz? O zaman ben de sizin hayatınızla ilgili hesap yapsam doğru mu olacak bu? Olur mu böyle bir şey? Toplumu çağdaşlaştırmak falan değil. Medeniyetin temeli şudur. Pluralizmi muhafaza etmek, bir hayat tarzının diğer hayat tarzını bastırmasını engellemek. Sosyolojik olarak bu yapıldığı takdirde suçtur zaten, ceza kanunları bunu tanzim etmelidir. Yani ben size gelip silah zoruyla başınızı örtüyorsam bu bir suçtur, kriminal eylemdir, bu cezalandırılmalıdır. Bu gayet basit, burada itiraf olması için bir sebep yok. Diğer mesele de şudur, kamu otoritesinin devletin toplumu çağdaşlaştırmak gibi bir görevi yoktur. Zaten çağdaşlaşan hiçbir toplum da devletler çağdaşlaştırmamıştır arkadaşlar. Bu kavramların hiçbir anlamı yoktur. En büyük çağdaşlık özgürlüktür. Ben her türlü totalitarizme karşı yirmi senedir şiddetli bir mücadele yürüten bir insanım. Sağ totalitarizm, sol totalitarizm, dinci totalitarizm benim için fark etmez. Ben özgürlüğün peşindeyim. Burada arkadaşların düştüğü temel hata şu. Hep başkalarını tanımlıyorlar. Ve başını örten kadınların hep edilgen olduğunu, ya kötü maksatlar, mesela siyasi ideolojik maksatlar peşinde koştuklarını düşünüyorlar. Veyahut da erkek egemen, egemen kültürün baskısıyla veya işte para mara yoluna kandırdıklarını düşünüyorlar. Neden bu insanlara kendiniz gibi güven duymuyorsunuz ki? Hayat tarzımızı iyi bulabiliriz, bilimsel bulabiliriz, çağdaş bulabiliriz, dini bulabiliriz, şöyle veya böyle bulabiliriz. Bunda hiçbir beis yok. Herkesin hayat tarzı kendisine aittir. Yanlış olan şey, kendi hayat tarzımızı garantinin altına almak için başkalarının hayat tarzını bastırmaya kalkışmaktır. Toplumdaki en küçük azınlık bireydir ve her birey doğuştan bu haklara sahiptir. Bu haklar asla ortadan kaldırılamaz. Çoğunluğun kanaatine, devletin kanaatine, kamu otoritesinin kaynağına, kanaatine bağlı değildir bu haklar. Türkiye'deki bütün kadınlar başı örtülü gezse, bir tek kadın başı açık gezmeye dirense, bu kadınların bu başı açık kadına baskı yaparak başını zorla örttürmeye ne kadar hakkı varsa, tersinde de o kadar hak söz konusudur.
Ee, Sayın Yayla'yla yüzde yüz mutabıkım.
Bir itirazım var, tamamen aksi istikamette konuşuyoruz. Ben bir siyasi projesizlikten bahsediyorum. Nur Hanım bir siyasi projeden bahsediyor. Benim buradan çıkarttığım sonuç şudur. Siyasi otorite veya bürokratik otorite toplumu değiştirmek doğrultusunda hesap yapamaz. Proje geliştirmek, geliştirmez ve bunu kamu gücünü kullanarak uygulamaya koyamaz. Nur Hanım tam tersini söylüyor. Nur Hanım diyor ki eğer bir grup siyaset adamı mesela kafasında ideal bir projeye sahipse, daha iyi, modern, çağdaş, her neyse ileri bir toplum yaratmak istiyorsa ve bu toplumda değişimi, değişimi gerektiriyorsa, gelişim gerektiriyorsa inisiyatif alması, halkı önemsemeden inisiyatif alması söz konusu olabilir diyor.
Ya da daha geri bir toplum yaratmak istiyorsa. O, o da olabilir.
Ben tamamen farklı bir çizgideyim tabii ki. Ee, ben Hegelci de değilim, Marksist de değilim. Yani toplumun böyle atlanacak işte çağdaşlık öncesi, çağdaşlık, çağdaşlık sonrası gibi bir e, ritmik e, evrim çizgisi üzerinde gittiği kanaatinde değilim. De de değilim. Benim de bu gayet basit. Özgür olmak istiyorum. Ve bu özgürlüğü başkalarının pahasına kazanmak istemiyorum. Bu kadar basit. Ben ateistin de özgürlüğünü savunuyorum, Yehova Şahidi'nin de özgürlüğünü savunuyorum, Hristiyan'ın da özgürlüğünü savunuyorum, Müslüman'ın da özgürlüğünü savunuyorum. Herhangi bir din inancı olmayan özgürlüğünü de savunuyorum. Dolayısıyla benim savunduğum değerler çerçeve değerlerdir, toplumsal beraberliği mümkün kılacak değerlerdir. Sizin savunduğunuz değerler çağdaşlık adına Toplumun bir kesimine tepeden inme belli değerleri zorla benimsetme değerleridir. Şimdi siz zannediyorsunuz ki kamu otoritesi hep sizin kontrolünüzde kalacak. Dolayısıyla bu böyle gidecek. Tersinden düşünün lütfen. Kamu otoritesi başka bir gücün eline geçti. Sizin değerlerinize ters bir gücün eline geçti. Ne yapacaksınız? Nasıl savunacaksınız kendinizi?